Bedavaya getirebilirsin ha koruma 4'ü. Aa, Hakan kırdı orayı, tamamdır. Vay arkadaş ya. Aa, yedek bed koymuşlar. Yedek bed almışlar. Bir tane daha kır. Onu da kırdı. <laughs> Hakan inanılmaz bir çar ya. Minecraft'ın yepyeni bir bölümünden hepinize merhabalar. En sevdiğimiz senaryolardan bir tanesi geldi. Şans bıraktı Bedwars. Takıma bak, 30 saniye içerisinde bed kırılsın. Takıma bak. Evet öyle yani. Takımlar birazcık kötü. Bizim takım iyi değil arkadaşlar, evet. <laughs> Ben bir merkezdeki kırmızı şans bloklarını almaya gidiyorum arkadaşlar. Ondan sonra siz de... Abo arkadaşlar, birisi merkeze yardıma gelsin bana. Kırmızı şans bloklarını alacağız. Hemen iki kişi de orayı endstone tahta falan kapatsın. Bir tanesi yukarıdaki kırmızı şans bloğunu aldı. Ben de aşağıdakini aldım. Ne çıktı buna? Kafalık çıktı. Vay arkadaş, bu neymiş ya böyle? Sen hangisisin sen? Gel bakayım buraya. Sarılı kardeş. Sarılı kardeş sen gel bakayım buraya. Heh, bunu da aldım. İki tane kırmızı şans bloğunun ikisini biz aldık. Obsidian getiriyorum. 6 tane. Obsidian getiriyorum 6 tane arkadaşlar, tamam mı? Ne yapacağız biliyor musunuz? Bakın şimdi. Ben 2 tane daha emerald alacağım. O 2 emerald'la da komple bize obsidian kapatacağız arkadaşlar. 6 tane obsidian bana şeyden çıktı zaten. Ne onun ismi? Kırmızı şans bloğundan geldi. Çok iyi oldu, harika oldu. Buradan mavi şans bloğunu da bir açayım. Başkasının envanterini kopyalamasın benimle. Gast geldi, evet mükemmel. Gast geldi, evet mükemmel. Diamond'lara gidip gelelim arkadaşlar. Hadi bakalım, let's go let's go. Seriden oynayalım. Yukarıdaki nasıl bitim? Burası bende. Hemen bir elmaslara git gel yapalım. Birisi base'de çakılı bir şekilde kalsın, böyle stoper gibi kalsın. Ondan sonra oraları da alalım. Ha, Speedwin sen misin? Ver abi Emerald'ı. Hemen dönüyorum ben. Arkadaşlar obsidianimiz hazır. Ama önce kapatmam lazım. Erken konuşmayalım. <laughs> Speedwin sen şu taraftaki elmasa git. Bizim base'in sağındaki elmasa git Speedwin. Alma! Beraber alalım. Heh, tamamdır. Aferin Master. Pıt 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 pıt. Güzel oldu. Şimdi buradakileri de alalım şöyle. Ondan sonra buradakileri de alalım şöyle. Evet, bunları da kaldıralım bu şekilde. Evet. Master koru beni. Hadi bakalım, gelenler edenler olabilir. Dikkatli olalım arkadaşlar. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane. Tamam oldu. Master 2 tane daha sana obsidian veriyorum. Belki yanlış bir yer kapattıysam sen bir açar bakarsın. Yanlış bir yer kapattım mı bak bakayım, onun bir kontrolünü yapalım Master'cığım. Her tarafını bir aç bak Ege'mizin. Ondan sonra yok Erşen abi doğruymuş dersin. Falan filan işte bakarız. Koruma keskinlik alalım. Bu arada sarı şans bloklarımızı açtıktan sonra bir tane bize fener gibi bir şey veriyor. O feneri aldığınız zaman işte bu şey var ya, hızlı kazmanı sağlayan fener. Onun benzeri bir şey geliyor. Ondan sonra ne oluyor biliyor musun arkadaşlar? O feneri açıyorsun. İçerisinden sana rastgele bir upgrade geliyor. Ya koruma geliyor ya başka bir şey geliyor. Onları yapalım arkadaşlar. Hadi bakalım. Onları yapalım. Abi doğru her şey diyor. Her yeri doğru mu kapatmışız? Mükemmel. Her yeri doğru kapatmışız. Harika. Ne oluyor ya? <laughs> Ben bir base'ime döneyim. Ben bir base'ime döneyim abi. Ama obsidian'iz, panik yapmaya gerek yok. Şöyle yandan bir vuralım. Kardeş sana şöyle bir güle güle diyelim. Master'la gene paslaştık. Her videoda aynı şeyi yaşıyoruz. <laughs> Biz Master gene paslaştık ya. Abi böyle bir şey olabilir mi ya? <laughs> Adamla her maçta paslaşıyoruz ya. Böyle bir şey olabilir mi? Master Game biz futbolcu olsak var ya, aynı takımda oynasak kesin şampiyonduk. Abi bu ne? Bunun ne işe yaradığını bilmiyorum mesela. Bak bir oku onu çevir. <laughs> Gene mi gaz geldi? Dur. Ne bu? Sharpness 3 kürek. Kardeşim daha güzel bir şey yok muydu? 17 tane bundan olmuş bende. Şunu alayım, şunu alayım, şunları alayım. Hadi gidiyorum. Aha zümrüt geldi. Harika. Arkadaşlar. İyi oynadığını düşündüğünüz bir takım var mı? O gazı alırız ya. Yukarı çıkar keseriz falan, bir şey olmaz yani. Sıkıntı olmaz arkadaşlar. Hallederiz yani. Evet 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 evet. Hadi bakalım şimdi. Şunu bir yiyeyim ben. Kim o ya bizden? Speedwin sen base'de kalır mısın kardeşim? Düşüşünü gördük de. <laughs> Sen bir base'de kal en iyisi kardeşim benim. Daha faydalı olursun gibime geliyor yani. <laughs> Öyle bir tespitte bulunduk biz şimdi arkadaşlar olarak. <laughs> Yani sen bir base'de çakılı bir şekilde kal. Bizim base'dekine yardımcı olurmuş olursun en azından. Adamlar geldi. Bir tanesini base'e gönderdim. O da geldi. Evet o da geldi. Bu da geldi. Şu da geldi. Kardeşim sen de aldık şöyle. Evet. Hemen obsidyen olduğumuzu gördüler. Bu arada OP kazmayla falan gelecekler. Onu da baştan söyleyeyim arkadaşlar. Dikkatli olalım. Şuraya 18 tane sarı şans bloğundan bıraktım. Onu bir açarsınız arkadaşlar. 4 tane ben de buradan silverfish aldım. Sonra buradan iksirleri aldım. Bize yeşil mi gelmişti arkadaşlar? Kim sarı mı gelmişti? Şuradan birisi gelmişti ama dur bakalım ilgileneceğiz. İlgileneceğiz arkadaşlar. Kim bunlar? Aa burada şey var. Diamond var. Diamondları toplayalım arkadaşlar. Durun ben size getireyim. Şurada şimdi yolda birbirimize yittiririz mittiririz, şimdi sıkıntı çıkar. Şuraya bıraktım ben. Ya da dur ya, heal pool basayım abi ben direktman. Ben direktman heal pool bastım abi. Base'inizde en azından şey olur. Kapışırken adamı kestiniz mi diyelim. En azından bir canınız falan yükselir yani. İçiyorum iksirleri. İçiyorum iksirleri. İlk denememizi yapıyoruz arkadaşlar. Kırmızı şans bloklarını alırız birazdan. Merak etmeyiniz. Kırmızı şans blokları bir daha çıkacak zaten. Bir daha çıkar zaten. Sıkıntı yok arkadaşlar. Ne yaptık biz şimdi? Sarı. Şunları yapalım. Şunu yapalım. Şunu yapalım. Yes! Benim silverfishler birini düşürdü. Benim silverfishler birini düşürdü. Oo! Abi çok iyi. Benim silverfishler birini düşürdü abi. Efsaneydi ya. Oy! Harika oldu. Harika oldu be. Of. İşte bu. Evet arkadaşlar, diğerlerini de alalım. Diğer sarılar nerede? Ben sarıları kestiydim ya. Onlar nerede acaba? Bu ne? Bu ne? Aa, lav falan geldi. Geç bunu. İki tane elması gideyim ben bırakayım. Arkadaşlar base'imize sabit kalalım. Master Gene ile Speedwin sabit kalsın. Şu an Hakan benim yanımda. Sabit kalın. Sarıları alırsınız. Şimdi hemen bir tane şunu alayım. Bir tane de bundan alayım. Hakan seninle gidelim mi operasyona kardeşim benim? Şöyle ben demirleri bol bol alayım. Olur diyor. Tamamdır. Golem artı Silverfish aldım iki tane. Tamamdır. Birazcık da blok alayım. Koruma ikiler de geldi. Ya bizim takım çalışıyor be kardeşim. Bizim takım çalışıyor be kardeşim. Sarı şans bloklarını açarsanız belki upgrade falan da gelir ha. Hakan geliyor musun? Gidiyorum bak ben yeşillere doğru.
Şimdi aha ne oluyor ya? Ne oluyor ya? Ne oluyor ya? Bu mavili niye bana Blaze'le vurdu ki? Mavili kardeş iyi misin? İyi misin mavili kardeş? Evet, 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 evet. Kardeş biz yeşillere gidiyoruz. Sen iyi misin? Kardeş biz yeşillere gideceğiz. Sen neden böyle yapıyorsun ki? Biz en iyisi gidelim ya şöyle bir. Geldim mi? Gel. Gel gel buyur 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 buyur. Evet aldık seni, şimdi ne yapacaksın? Evet hadi bakalım görüşürüz. Evet görüşürüz görüşürüz. Kardeşim sen niye bizi rahatsız ediyorsun ya? Aa gerçekten bıktırdı ya adam bize. Ondan sonra silverfishlerimizi alalım. Hadi gel gidelim Hakan'cığım. Gel kardeşim benim. Kayıtta mıyım? Kayıttayım. Evet. Aha. Ne oluyor ya? <laughs> Ne oluyor ya? Kırmızı şans bloklarını umarım merkezden alanlar vardır arkadaşlar. Merkezden umarım alanlar vardır. Yani o kırmızı şans blokları gerek de o yüzden. Ha bir dakika şuradan bir şunları açalım bir. Belki siyah şans bloğundan veya diğerinden şey gelir. Şu şimşek çakan kılıç var ya ondan gelir diyecektim de gelmedi. Sorun değil, bunların hepsi base'de mi ya? 1, 2, bir de gast falan var galiba. Şöyle bir gidelim Hakan'cığım. Şöyle merhaba. Şöyle yapalım. He. Hakan lan nereye gidiyorsun oğlum, öyle bayılırsın. Hey oh hey Hakan'a bak. Kaç tane ateş topu attın be dayı. O ne kadar demir biriktirmişsin sen ya öyle. Hakan'cığım ben sana şey atayım mı? Altın elma atayım mı? İster misin? Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Dikkatim dağıldı. <laughs> Dikkatim dağıldı. Adamlar üzerime köprü attılar abi. <laughs> Dikkatim dağıldı. Koptum ya. Abi üzerime köprü attılar. İlk defa böyle bir şey. İlk defa böyle bir random yükseltme geldi diyor. Yapıştır belki koruma 3 gelir. Bastım P3 geldi diyor. Hadi o zaman P4'e biriktirelim. Ben de o zaman merkezdeki kırmızı şans bloklarını açayım. Gelmiş mi? Ya, almışlar ama burayı. Yine geldi diyor. Iron Forge geldi diyor. Ha işte iyi, güzel güzel. Bedavaya getirebilirsin ha koruma 4'ü. Aa Hakan kırdı orayı, tamamdır. Vay arkadaş ya. Aa yedek bed koymuşlar. Yedek bed almışlar. Bir tane daha kır. Onu da kırdı. <laughs> Hakan inanılmaz bir çar ya. Hakan gerçekten inanılmaz bir çar ya gerçekten. <laughs> Böyle bir çar olamaz ya. İki tane bed koydu adamlar yere. İkisini de kırdı abi adam. Harika ya gerçekten. Abi böyle oyunculara ihtiyacımız var gerçekten, bak görüyorsunuz. Bakın şimdi mavi şans bloklarından açacağım. Başkasının envanterini kopyalamasın diye. Ben de 6 tane elmas varmış bu arada. Ben şuraya bırakayım ya. Başkasının envanterini kopyalamasın diye ben şimdi bunları buraya bıraktım malzemeleri. Evet kopyaladı başkasının envanterini. Ne kopyaladı? Bu ne abi?
Bu ne? Exodus çıktı mı? Oo, Exodus geldi. İşte benim en sevdiğim kafalık. Bu kafalık bana rejenerasyon veriyor kardeşim. Ya bu da böyle bir detay işte. Bu da böyle oyunun mükemmel bir detayı. Şunları alalım. Şu 30 tane sarı şans bloğundan açarsınız arkadaşlar. Ben size verdim onlardan. Ben de yumruk 5 de var. Exodus da var. Canım da yükseliyor. İksirler de var. Hadi gidebiliriz şimdi. Kırmızı şans bloklarını Hakan aldı mı kırmızı şans bloklarını? Var mıydı orada? Muhtemelen yoktur da. Biz bir şu yeşilli arkadaş. Kardeş selam. Merhabalar, hoş geldin mi? Haydi. İşte bu. Vay be, ben şöyle iksirlerimi içiyorum. O zaman şöyle ufaktan geliyorum. Kayıtta mıyım? Kayıttayım. Ve harika. Şans bloklu Bedwars'ta bir saniye içerisinde ikiye kırdık. Ben böyle başlık atarım. Niye? Çünkü Hakan kırdı. Hakan'la biz takım arkadaşıyız. O kırmışsa ben de kırmışım demektir. Öyle değil mi? Evet, doğru. <laughs> Evet, bunu da böyle aldım. Bunu da böyle aldım. <laughs> Bu ne ya böyle? Vay, harika kestik ya. Harika kestik. Harika kestik. Dörtlü takımı eledim ben. Ben dörtlü takımı eledim ki. Ben dört kişilik takımı eledim. Vay be. Kilde kaç kilim var? 12 kill. Vay be. Güzel. Hadi bakalım arkadaşlar, like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay. Görüşürüz.